Merhaba arkadaşlar. Bugün koridorun ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümde ben yenmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, annem turuncuydu sanırım. Öbür bölümde ben de maviydim. Ben yine maviyim. Ama bu sefer annem kırmızı sanırım.
Evet.
Galiba kırmızı yani. Hmm, oyunun kurallarını hatırlıyorsanız başlıyoruz dedim de saçma telefon yine <laughs> düştü. E, kaldığımız yerden devam <laughs> ediyoruz. Az önce telefon düştü, durdurduk da. Neyse. E, görünmedim değil mi? Neyse. Ya orayı boş ver sen şimdi. Hadi başlayalım. Ben başlayayım yine. Böyle tık oynatıyorum ben. Şöyle dur dur. Sıra sende. Pıt. Hı hı. Demek öyle. Al sana o zaman. Pup, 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 pup. E, be, bu taraftan dolandıracak beni illa. İlla dolandıracağım bu taraftan değil mi?
Bilmiyorum.
Burayı kapatıp.
Ne yaptın? Geri mi gittin?
Ha, gel.
İlginç. İlginç bir tercih. Ben oynamadan oynama. Ben sıramı karıştırıyorum öyle aynı anda oynayınca. Bekle.
Ha tamam.
Tamam şimdi oyna artık. Şimdi sıra bende. Hmm.
Ya.
Bu sefer biraz eğlenceli geçsin.
Yok artık. Ay yanlış taşı aldım. Eğlenceyi sen az sonra göreceksin ha.
<laughs> Göreyim.
Ben bir daha böyle yapacağım.
Evet, yine önümü tıkama aşamaları devam ediyor, çalışmaları. Peki.
Hadi.
Demek öyle. Ben şöyle alayım bunu. Evet, biliyorsunuz ki yolumu tamamen kapatamayacak. O yüzden orasının açık kalması gerekiyor. Öyle yapınca nereden geçeceğim ben? Ha, geri döneceğim şöyle. Altta arkadan şöyle mi dolanacağım? Tamam.
Hı hı.
Yani bir açık kapının olması gerekiyor. Ee, tamam, şöyle geri döneyim. Yapacak bir şey yok.
Hadi git.
Evet. Ay, düştüm.
<laughs> Düştün mü?
<laughs> Evet, bana doğru yaklaşırken nasıl bir hamle yapsam bilemedim.
Burayı kapatamazsın biliyorsun değil mi?
Orayı yok, orayı kapatmayacağım zaten.
Çünkü burada yer yok.
Şöyle bir şey yapayım. Haydi. Haydi. İlerleyeyim. Yani şimdi senin yolunu kapatacağım derken kendi yollarımı da kapatıyorum da. O yüzden
Bu arada senin uzunun nerede?
uzunun buraya koymuşsun bu tarafa.
Bakayım. Ne, tamam şimdi gördüm.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım.
Tam düşündüğün, ha, düşündüğün hamleyi yaptın. Tam labirent yapıyorsun ha.
Hı, bayağı labirent oldu. Sıra sizde. Sıra sende.
Ha, ben de değil mi? Her yerde dolandırdı.
<laughs>
Şuna bak.
Gerçekten. Her yerde dolandırdım. Uzunu normalde uzun yok ama bizim oyunumuzda var. Çünkü biz diğer taşımızı kaybetmiştik. O yüzden onu kullandım. Sıra sende.
Hı. Şimdi bir hamle yapacağım da yapamıyorum.
Hı. Ben de istediğim gibi tıkayamıyorum yollarını. Çünkü kendi yolum da tıkanıyor.
Benim derdimse bir geçiş yolunun mutlaka olması. Şu an.
Hop, böyle durumlarda üstüne atlayabiliyorduk. Onu nereden aldın?
Ne? Ah, <laughs> yanlış yerden almışım.
O senin taşın değil. <laughs> Hı, öyle alalım lütfen. Sıra bende mi sende? Benim senin yolunu tıkama ihtimalim kalmamış değil mi?
Daha fazla tıkama ihtimalin yok.
Yok.
İşimi şeye atamam. Risk. Risk, risk mi deniliyordu ona?
İşimi riske atamam diyorsun ha?
Yani oraya şey koymayıp oradan devam edemem yani.
Oyna oyna.
İyi anne. Büyük anne.
<laughs> Bir de zaten sen kazanmıştın ne benim.
Ha? Ha sırası sen bende miydi?
Sen de sen onu oynuyorsun ya. Fark etmez, tıkayabilirsin uzatmak istiyorsan oyunu. Bir adım daha. Her halükarda.
Bu arada kayıttayız, unutma.
Her halükarda kazanıyorsun. Tamam, kayıttayız.
Boş ver ya. Geldik işte.
Kazandın, bitti. Evet, sen benden önce ulaştığın için benim alanıma.
Ee, son anda.
Tebrik ederim.
Dip dibe ikimiz de aynı karedeydik böyle. Son anda kazandım.
Evet ama daha sen benim önümde tıkayabiliyordun yani. E, o yüzden tebrikler.
Neyse. Bugünkü videomuz bitti. Devamını gelme, devamının gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Ay, yanlış yaptım.
Dostça kalın.
Dostça kalın ve bay bay.